Ey ya Resul, ey ya Nebi, felahi ve edebi, kurban yarım.
Allah'ım bütün ölmüşlerimize, ana babalarımız başta olmak üzere ecdadımıza, şehit ve gazilerimize, bütün atalarımıza, ecdadımıza gani gani rahmet eyle. Ameliyat masalarında senden şifa bekleyen, bütün hastanelerde, evlerinde tedavi gören hastalarımıza şifa ver ya Rabbi. Ehli imana rahmet eyle ya Rabbi. Dünyada yaşayan şu andaki bütün Müslümanlara izzet ver ya Rabbi. Vahdet ver ya Rabbi. Muhabbet ver ya Rabbi. Evlerimize güzel geçim ver ya Rabbi. Hakkımızda hayırlı olanı ihsan eyle ya Rabbi. Oğullarımıza, kızlarımıza mutlu olacakları, güzel geçinecekleri hayırlı yuvalar kurmayı nasip eyle ya Rabbi.
Allahü Teala bize sıkıntıda bir şeyler öğretir, ferahlıkta da bir şeyler öğretir. Der ki Yusuf gibi kuyuya düşeceksin. Sen beşersin, şaşacaksın ama oradan Yusuf gibi çık. Attıranın ben olduğunu anla. Vesilelere takılma, sebeplere takılma. Benim bir muradım var. Allah zirveyi nasip edeceklerine yokuş tırmandırır ve kabiliyetli olanları sınava sokar. Kulları nasıl daha iyi kulluk edecekler bunu görsün diye olaylarla, kişilerle, kendisinin hassas olduğu, dayanıksız olduğu noktalarda canını yakacak darbeler nasip ediyor.